Her zaman çocuklarımızın kitap okuma alışkanlığını kazanmalarını istediğimi veya okuma hızlarını arttırmaları gerektiğini ya da anlama oranlarını daha çok arttırmaları gerektiğini söyleyip bununla ilgili yıllardır e, süregelen güzel çalışmalar yaptım. Bunun yanında özellikle kitap okuma alışkanlığı kazanmalarını neden istiyorum? Toplumsal bir sorumluluk olarak, bireysel olarak istememin sebeplerinden bir tanesi de şu. Bir hayat veriliyor bize. Bununla birlikte okuduğumuz her kitapta farklı hayatlara tanıklık ediyoruz. Ve bu bizim için gerçekten çok önemli. Bireyler okuyup okuduğunu anladıkça, bilinçlendikçe, bilinç düzeyi arttıkça toplum içerisinde birbirine saygı artıyor. Doğal olarak son zamanlarda yaşadığımız, hepimizin bildiği üzere Diyarbakır'da yaşanan Narin olayı ve daha öncesinde birçok çocuk istismarı, çocuk cinayetleri. Evet, bunlar bir anda bitecek gibi değil. Bununla birlikte gerçekten bir an önce bitmesini o kadar çok içten, yürekten istiyoruz ki hepimiz. Bunun için ne yapmalıyız? Eğitim evde başlar diyoruz her zaman. Evet, eğitim evde başlıyor. Bunun yanında eğitimi verirken tabii ki eğitimden kastımız sadece okumak, anlamak, yeni kitaplar okumasını sağlamak, kitap okuma alışkanlığı kazandırmak değil. Çocuklar daha çok görerek öğreniyor ve rol alıyor. Bizi çocuk rol model olarak seçiyor ve bizim davranışlarımızı kendisi de kendi kendine artık uygulayarak büyüyor. Doğal olarak bizler ne kadar anlayışlı, sevgi dolu olursak, ne kadar saygı duyarsak etrafımızdaki insanlara, doğal olarak çocuklarımız da bu şekilde büyüyecek. Birbirine saygı duymayı öğrenecek. Ciddi anlamda akran zorbalığına maruz kalıyor çocuklar okullarda. Birçoğu ebeveyniyle paylaşamayacak kadar üzülüyor veya ebeveynden korkuyor. Ne yapacağını bilemiyor. O kadar çok sorun var ki toplumsal olarak anlatmak istediğim ama şu anda kesinlikle yetişemeyeceğimiz. Yavaş yavaş bunlara da değineceğiz. Ve bunlar için, bunların ortadan kalkabilmesi için kendimizce neler yapabiliriz? Çocuğumuzla nasıl daha doğru iletişim kurabiliriz? Biraz daha bunlara odaklanmamız gerekecek.